Merhaba, bugün sizlerle birlikte Monster Tulpar T7 V21.2.1 laptop ile Monster Pusat V11 Gaming Mouse'un kutu açılımını yapacağız ve özelliklerini inceleyeceğiz. Başlıyoruz. Monster'ın kendi web sayfasından sipariş verdiğinizde kargo ile size güzel bir şekilde paketlenmiş kutu gönderiliyor. Şimdi gelin birlikte bu paketi açalım. Monster, laptop'un yanında bir adet Monster sırt çantası hediye ediyor. Fakat ben aradaki 31 TL'lik fiyat farkını ödeyerek 17,3 inçlik Monster Gaming sırt çantasını tercih ettim. Artık laptop'un bulunduğu kutuyu açabiliriz. Kutuyu açtığımızda karşımıza öncelikle koruyucu süngerler çıkıyor. Hemen altında ise bir kılıf içerisinde laptop yer alıyor. Ve laptopu kılıfından çıkartıyorum. Ayrıca laptopun kasasının üzerinde ve tuş takımının kenarlarında jelatin korumalar yer alıyor. Kutunun içerisindeki kapakları açtığımızda birisinin altında adaptörümüz ve güç kablomuz yer alıyor. Diğerinin altında ise kullanım kılavuzu yer alıyor. Monster, i7 10875H işlemciye sahip notebooklarda ürünün işlemcisinin üzerinde -9 dereceye kadar soğutma imkanı sağlayan sıvı metal termal macun kullanıyor. Bununla ilgili bilgilendirme kartı da kutu içerisinde mevcut. Ayrıca içerisinde sürücü kullanımlarının bulunduğu flash bellek bulunmaktadır.
Bu makinede Intel'in 8 çekirdekli Core i7 10875H işlemcisi bulunuyor. Üzerinde 16 GB DDR4 bellek bulunuyor. Normalde üzerinde 2x8 GB olarak bellek geliyor fakat ben 99 TL fark ödeyerek 1x16 GB olarak belleği değiştirdim. Ekran kartı olarak 8 GB nVIDIA GeForce RTX 2070 yer alıyor. Ayrıca 17,3 inç 144 Hz IPS mat LED ekran bulunuyor. Şimdi de kasa etrafında yer alan bağlantılara geçelim. Kasanın etrafındaki girişler, bağlantılar incelendiğinde sol tarafında USB girişi, mikrofon giriş jackı ve ses çıkış jackı yer alıyor. Kasanın sağ tarafında ise iki tane USB girişi, bir tane kart okuyucu bulunuyor. Kasanın arka tarafında bir tane Thunderbolt 3 bağlantı yeri, HDMI girişi, Ethernet girişi ve güç kaynağı girişi yer alıyor. Ayrıca kasanın her üç tarafında da havalandırma kanalları bulunuyor. Sürücülerin kurulumu için kutu içerisinden bir adet flash bellek çıkıyor. Flash belleği bilgisayarımıza taktıktan sonra kurulum dosyalarının olduğu klasör açılıyor. Buradan install diyerek sürücü kurulumlarının olduğu sayfayı açıyoruz. Bu bölümden sürücüleri tek tek seçebileceğimiz gibi tümünü seç diyerek de tamamını seçili hale getirebiliriz. Daha sonra yükle butonuna tıklayarak kısa bir süre içerisinde sürücüleri bilgisayarımıza kuruyoruz. Şimdi de Monster Kontrol Merkezi'ni inceleyelim. FreeDOS'u tercih etmeyenler, yani Windows kurulu şekilde alanlar için Monster Kontrol Merkezi bilgisayar içerisinde kurulu olarak geliyor. Kendiniz kurmak veya ilerleyen dönemde güncellemek isterseniz Monster'ın kendi sitesinde yer alan sürücüler bölümünden bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Monster Kontrol Merkezi içerisinden aydınlatma ayarları, güç ayarları yapılabiliyor ve sistem monitörüne ait bilgiler görülebiliyor. İlk sırada kolay ayar bölümü bulunuyor. Burada hızlı bir şekilde klavye ve ışık şeridi aydınlatması, klavye aydınlatma zamanlayıcısının ayarlanması, ekran ayarları yani oyun, film, ofis modunda ekranı ayarlama, renk yönetimi, touchpad kilitleme gibi ayarlar yapılabiliyor. İkinci sırada aydınlatma ayarları yer almaktadır. Aydınlatma ayarları kısmından klavye ve ışık şeridindeki aydınlatmaların açılıp kapatılması, aydınlatma efektlerinin ayarlanması, aydınlatmanın parlaklığının ayarlanması, aydınlatmada kullanılmak istenen renklerin seçilmesi gibi farklı ayarlar ve seçenekler mevcuttur. Aydınlatma efektlerinden renk, nefes, akıntı, gökkuşağı, flash gibi aydınlatma efektleri seçilebilir ve bunların renkleri, parlaklık düzeyleri ayarlanabilir. Ayrıca klavye aydınlatmasında aydınlatma efektinin akış hızı ve yönü de buradan ayarlanabilmektedir.
Güç ayarları bölümünde ise 3 farklı güç ayarı bulunmaktadır. Bunlar Ofis modu, oyun modu ve turbo moddur. Ofis modunu seçtiğimizde performansının ve fan çalışma düzeyinin azaldığını görüyoruz. Ayrıca buradaki ekoyu aktif hale getirirsek en az seviyede güç harcayarak çalışmaya devam edecektir. Ofis modu içerisindeyken sağ tarafta 4 farklı soğutma seçeneği çıkıyor. Bunlar yavaş soğutma, normal soğutma, hızlı soğutma ve grafik üzerinden kendimizin belirleyebildiği özel soğutma seçenekleridir. Bir diğer güç ayarı oyun modudur. Oyun modunda sistemin bilgisayarı ideal bir şekilde soğutmak için fan seviyesini arttırdığını görüyoruz. Turbo modda ise en yüksek seviyesinde maksimum performans sağlıyor. Ayrıca buradaki turbo fanı aktif hale getirerek fanların en üst seviyede çalışması sağlanabiliyor. Özellikle de oyun oynarken veya render alırken maksimum düzeyde bir performans sağlıyor. Son bölüm ise sistem monitörüdür. Burada bilgisayarın bellek, işlemci ve ekran kartının ne kadar kullanıldığını ve sıcaklığının kaç santigrat derece olduğunu görebilirsiniz. Ayrıca buradan ağ hızı, pil gücü, depolama aygıtı bilgileri, sistem özeti ve ekran kartı bilgilerine de ulaşabilirsiniz. Şimdi de güç ayarları bölümündeki fan değerlerinin bilgisayarın bellek, işlemci ve ekran kartı sıcaklığını nasıl etkilediğini göstermek adına güç ayarlarından turbo modu ayarlıyorum ve turbo fanı da aktif hale getiriyorum. Daha sonra tekrar sistem monitörüne geri dönüyorum. Buradan işlemcinin sıcaklık değerini takip ediyorum. Sıcaklık değerindeki hızlı düşüşü sizler de görüyorsunuz. Özellikle de turbo fanın açık olması oyun oynarken veya render alırken bilgisayarımızın performansını arttıracaktır. Monster Tulpar T7 V21.2.1 modeli 2 adet M.2 SSD depolama alanını destekliyor. Monster SSD'de de kullanıcılarına güzel bir opsiyon sunuyor. Normalde bu modelin üzerinde 500 GB M.2 SSD bulunmakta. Fakat bu SSD'nin hızı oldukça düşük. Makinenin üzerinde gelen SSD'yi bugünün fiyatıyla 199 TL gibi bir fiyat farkı ödeyerek 512 GB Samsung PM981 SSD'ye yükseltebiliyoruz. Ben bu makinede bu yükseltme işlemini gerçekleştirdim. Diskimizin okuma ve yazma hızını test etmek amacıyla ücretsiz bir yazılım olan Crystal Disk Mark'ı kullandım. Sürücü olarak C testini tercih ettim. Testin uygulanma sayısını zamanı kısa tutmak adına 1 olarak belirledim. Yine testin hızlı olması açısından diskte 1 GB dosya ile test yapılması için ayarlıyorum. Testi megabyte bölü saniye olarak yapıyorum. Sequence yani sıralı ve random rastgele olarak okuma ve yazma sonuçları veriyor. En üstteki sequence'e baktığımda 3449.74 MB bölü saniye okuma, 2969.75 MB bölü saniye yazma hızının olduğunu tespit ettim. Monster'da 512 GB Samsung SSD için 3500 MB bölü saniye okuma ve 2900 MB bölü saniye yazma hızına sahip olduğunu ifade ediyor. Sonuçların markanın vermiş olduğu değerlerle benzer olduğunu görüyorum. Bu aşamada ekranımda ölü piksel olup olmadığını test etmek istiyorum. Google'a ölü piksel testi yazdıktan sonra karşıma çıkan ilk arama sonucuna giriyorum. Burada öncelikle testin nasıl yapılacağına yönelik bilgiler yer alıyor. Bu aşamayı geçtikten sonra renklerin olduğu kısma geliyorum ve ekranı tam ekran yapmak için klavyeden F11 tuşuna basıyorum. Burada kırmızı, yeşil, mavi, siyah ve beyaz renkleri kullanarak ekranımda ölü piksel bulunup bulunmadığını gözle kontrol ediyorum. Sonuç olarak herhangi bir ölü piksele rastlamadım. Fakat Monster ilk 30 gün içinde ekranda meydana gelebilecek tek bir ölü piksel neticesinde bile kullanıcılarına panel değişimi gibi bir imkan sunuyor. Bu aşamada sizlere Monster bilgisayar modelleri içerisinde de yer alan THX Audio uygulamasından bahsedeceğim. Kurulumu oldukça kolay olan THX Audio uygulamasını bilgisayar ile birlikte gelen flash bellekteki sürücüler içerisinden veya Monsternotebook web sayfasından bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Uygulamayı açtığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Öncelikle bu arayüzün gelmesi için bilgisayarınızın THX sertifikasına sahip olması gerekiyor. Burada Audio Settings ve Information olmak üzere iki farklı bölüm bulunmaktadır. Information bölümüne geldiğiniz zaman THX uygulaması ile ilgili bilgiler yer aldığını görüyoruz. Ayrıca buradan web sayfasına da ulaşabiliyoruz. Audio Settings bölümünde ise THX uygulamasının ayarlarına yönelik seçenekler mevcuttur. İlk başta THX Spatial Audio'yu aktif hale getirebileceğimiz yer bulunmakta. Bunun sağ tarafında yer alan Listening Device bölümünden ise bilgisayara bağlı hoparlörleri seçebiliyoruz. Hemen altta Equalizer bölümü bulunmaktadır. Burada 5 farklı seçenek mevcut. Bunlar müzik, sinema, oyun, ses ve custom seçenekleri. Ses ayarlarını yaparken bu seçeneklerden birini seçebileceğimiz gibi bu seçenekler içerisindeki ayarlarla da oynayabiliyoruz. Daha sonra default ayarlarına geri dönebilmek için gelip buradaki reset tuşuna basıyoruz ve ilk haline geri dönüyor. Custom seçeneğinden de kendi isteğimize bağlı olarak ses ayarlarıyla oynayabiliyoruz. Tekrar reset diyerek ilk haline geri döndürüyorum. Buradaki Dialogue Enhancement bölümünü açarak dinlemiş olduğumuz sesleri, konuşmaları ön plana çıkarıp çevre seslerinin etkisini de azaltabiliriz. Altta yer alan Enhancements bölümünden ise ses seviyesini ayarlayabiliyoruz. Tabi bilgisayarınızın ses seviyesini de kendi hoparlör ayarlarından yapabilirsiniz. Şimdi Bass Boosted özelliğine sahip Sky High parçasını açacağım ve buradan bu ayarların ses üzerinde nasıl bir etkiye sahip olduğunu hep birlikte göreceğiz.
Gerçekleştirmiş olduğum testlerden sonra THX Audio uygulamasının oldukça başarılı bir yazılım olduğunu ve güzel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Bu uygulama kullanıcılarına güzel bir ses deneyimi yaşatıyor. Fiyat performans açısından başarılı bir mouse olan Monster Pusat V11 Gaming Mouse'un kutu açılımını yapacağız ve özelliklerini inceleyeceğiz. Siyah yeşil renklere sahip kasası, yine siyah yeşil örgülü fiber kablo ve altın kaplama USB kablo girişiyle Pusat V11 Gaming Mouse'u kutusundan çıkartıyorum. Ebatlarını incelediğimizde yaklaşık 13 cm 7.2 cm'lik bir boyuta sahip. Alt kısmı dayanıklı kaygan teflon tabandan oluşuyor. Ayrıca burada profil geçiş tuşu ve lazer sensörü yer alıyor. Üzerinde 8 adet optimize edilmiş programlanabilir buton bulunmaktadır. Ayrıca Pusat V11 Gaming Mouse, mouse duyarlılığı ve hassasiyeti konusunda kullanıcılarına 10.000 DPI'ye kadar farklı DPI seçenekleri sunmaktadır. 4000 FPS ve 20 G'lik bir hızlanma değeriyle 125 ile 1000 Hz arası bir frekans değerine sahiptir. Üzerine 7 renkli efektli RGB arka aydınlatma bulunuyor.
Örgülü 180 cm uzunluğunda USB bağlantılı fiber kabloya sahiptir. Pusat V11'in sahip olduğu özelliklerden faydalanmak ve bunları kontrol etmek için Monster Notebook'un web sayfasına girip buradan Pusat V11'in 2.94 MB boyutundaki sürücüsünü indirmeniz gerekiyor. Daha sonra kurulumu basit ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Yazılım arayüzü oldukça kolay. Mouse üzerindeki 8 adet butona istediğiniz makro atamaları buradan yapabilirsiniz. Hızlanma, işaretçi hızı, kaydırma hızı, çift tıklama hızı ve sorgulama hızını da buradan ayarlayabilirsiniz. Ayrıca Pusat V11'in hafızasında 5 farklı profil yer almaktadır. Kullanım yerinize göre bu profilleri ayarlayabilirsiniz. Daha önce Pusat V11'in 10.000 dpi'ye kadar farklı DPI seçenekleri sunduğunu ifade etmiştik. Yazılım arayüzünden de kullanım alanınıza bağlı olarak 5 farklı DPI ataması yapabilirsiniz. Aydınlatma bölümünde ise 7 renkli, efektli RGB aydınlatma ile güzel bir görüntü sunuyor. Yine buradan da tarzınıza, ruh halinize uygun aydınlatma ayarlarını yapabilirsiniz. Yapmış olduğunuz ayarları kaydedebilir veya daha önceden herhangi bir dosyada kayıtlı olan ayarlarınızı yükleyebilirsiniz. Son olarak Monster, hem oyun oynayanlar hem de proje hazırlayan mimar mühendisler ve render alan görselleştirme uzmanları için oldukça başarılı bir laptop üretmiş. Umarım bu video kendisine oyuncu bilgisayarı ve mouse almayı düşünenler için faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.